Ding dong. Ay, kapı çalıyor. Ben bakarım. Ben bakarım. Ben bakarım. Ben bakarım. Tamam o zaman ikimiz de gidelim. İyi tamam. Gel hadi. Selam. Aa Lina, çok değişmişsin. Hoş geldin. Sen hiç değişmemişsin. Kore'den geldim. Size bir uğrayayım dedim. Hem size neler getirdim. Ay o zaman sonraki videonun konusu belli oldu. Video mu? Ne videosu? Gel içeri anlatırım ben sana. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kore'den gelen arkadaşımın getirdiği Kore'nin abur cuburlarını deniyoruz. Çok teşekkür ederiz Lina. Rica ederim. Hem yani kaç yıldır görüşmüyoruz. Evet ya, özlemişim seni. Selamlar arkadaşlar. Ben kameraman Jack. Şu anda böyle şeyleri satacağız. Abur cuburları puanlayacağız işte. Abur cubur deniyoruz yani ama Kore'nin abur cuburlarını deniyoruz. Arkadaşı Daisy'nin arkadaşı getirmiş. O zaman başlayalım hemen. Evet. İlk önce senin denemeni istediğim şu önümdeki şu var. Şu var. Bu gerçekten güzel. Ve Koreliler bunu çok değişik yapmışlar. Sen de beğeneceğini umuyorum. Sana getirdim Jack. Sen de ye. Puanla. Şöyle önümüzden bunu çekelim. Evet, çekelim şöyle önümüzden bunları. Bunu şöyle. Ben bir ayarlayayım arkadaşlar. Evet, şimdi o zaman başlayalım. Aslında bu jelibon gibi ama bu jelibonun tadı daha farklı. Daha güzel. Çok güzelmiş.
Ya. Evet arkadaşlar. Tatları çok değişikti. Böyle şey. Sana ne çıktı? Şöyle oluyor arkadaşlar. Şimdi anlatayım. Bunun içinde nanelisi var falan filan. Böyle ayrı ayrı jelibon çeşitleri var içinde. Yani bana mesela naneli çıktı. O yüzden ama naneli de çok soğuktu. Bana da naneli çıktı. <clears throat> Bana çilekli çıktı. Yani böyle paketleri alıyorsunuz. İçinden farklı farklı aromalı çıkıyor. Yani <clears throat> ikimize naneli gelmiş. Sen şanslıymışsın. Evet. Kaç veriyorum ben? Kaç veriyorsun sen Lina? <clears throat> Ben bunu zaten yani Kore'deyken her zaman yiyordum. Canım abur cubur istediğinde. O yüzden 10 üzerinden 10 veriyorum. Gayet güzel. Ben 10 üzerinden 9 veriyorum. Onu daha güzellerine vermek istiyorum. Sen? Ben yani pek beğenmedim. 10 üzerinden 7. Sıradaki abur cuburlarımız gelsin mi? Gelsin. Peki. Şu biraz farklı görünüyor. Bunu alalım. Size vereyim. Bunu da bu normal çilekli böyle kraker gibi. Ve çok güzel. Yani denemenizi öneririm. Bakın. Ay çok güzel görünüyor. İçinde de jölesi var. Evet. O zaman yiyelim. Kaç veriyorsun? 10 üzerinden 10. 10 üzerinden ben buna 10 veriyorum. Çünkü çok güzeldi. Ben de 10 üzerinden 9 veriyorum. Gerçekten güzeldi. Peki sıradaki gelsin o zaman. Şunu biliyoruz. Bu marshmallow değil mi? Getir onu da anlatayım ben size. Bu marshmallow bildiğimiz marshmallow. Ama tabii Koreliler bunun farklısını çıkarmışlar. Her şeyin farklısını çıkartıyorlar. Tamam. Aa, bu bildiğimiz marshmallowlara benzemiyor. Evet. O yüzden sen bunu getirdin. Gerçekten çok güzelmiş. 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 9. 10 üzerinden 9 veriyorum. Sıradaki gelsin. Şu cips ya bu. O da bildiğimiz <laughs> cips değil. Her şeyin farklısını yapmışlar adamlar. İyi tamam o zaman. Bayağı bir fazla çıkıyor içinden. Evet.
Bu da bence çok güzel. Bunu ben canım arkadaşlarımla yiyordum. Yurt arkadaşlarımla. Ama yani sizin damak tadınızı bilemem. Ay. Bu biraz tuzsuzdu yani, böyle hiç tadı yoktu bana göre. Kötü de demeyelim. İşte yani o yüzden 10 üzerinden 7 veriyorum. Ben 10 üzerinden 6 veriyorum. Beğenmedim yani. Ben de 10 üzerinden kaç veriyorum? 8 veriyorum. Ha, neden beğeniyorsun ya? Çok kötü. Neyse tamam hadi. Geçelim diğerine. Bu Oreo değil mi? Oreo. Evet bu Oreo. Ama çok değişik bir Oreo. Tamam hadi yiyelim o zaman. Neyse değişikse. Çok güzelmiş. Bizim yediğimiz Oreo'dan 1000 kat daha güzel. Tabii ne sandınız? 10 üzerinden 10 veriyorum. 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok güzelmiş, çok güzelmiş gerçekten. Arkadaşlar, yiyeceklerimizin hepsini bitirdik. Bakın hiçbir şey kalmadı kutularda. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakın lütfen abone olup like atın. Ve önceki videolarımı da izleyin. Evet. İki geldim bu arada. Bir tane video çektik seninle. Bu benim en yakın arkadaşım arkadaşlar. Liseden arkadaşım. Evet merhaba. Şimdi yani ancak şimdi tanışabildik. Ay. Ne olduğunu gördünüz mü arkadaşlar? Ya gülünecek ne var bunda? Yanlışlıkla oturdum ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.